Arkadaşlar İzmir'den bir kişi bir kuzeydoğuya bir güneydoğuya gidiyor harita üstünden. Tekrar kuzeydoğuya gidiyor ama hep doğuya gidiyor. Bakın hangisinde düzenli azalma görülür demişiz. Şimdi kuzeydoğuya gitti. Güneydoğuya gitti. Tekrar kuzeydoğuya gitti. Doğular sabit. Hep doğuya gitmiş. Ama bir kuzeye bir güneye gitmiş. Şimdi kuzeye gidince çizgisel hızı azalır. Güneye gidince çizgisel hızı artar. Dolayısıyla bunda düzenli azalma olmaz. Kuzeye gidildikçe tan grup süreleri uzar. Güneye gidildikçe, ekvatora yaklaştıkça tan grup süresi kısalır. Dolayısıyla bunda da aynı şekilde olmaz. Hep düzenli azalmaz. Ee, güneş ışınlarının düşme açısı kuzeye gidince eğikleşir. Güneye gidince artar. Bunda da düzenli olmuyor. Sıcaklık ortalaması kuzeye gidiyor düşer, güneye gidiyor artar. Artı burada özel konumun etkisi de var. Dağa çıkacak, ovaya inecek, değil mi? Dolayısıyla bu da düzenli değil. Ama hep doğuya gidiyor mu? Bak sadece doğuyu alıyorum. Kuzeye gitmesi önemli değil. Kuzeydoğu, güneydoğu, kuzeydoğu. Hep doğuya gidiyor mu? Benim ulusal saatime yani kırk beş doğuya hep yaklaşıyor. Dolayısıyla yerel saatle ulusal saat farkı hep ne oluyor? Ulusal saate azaldığı, yaklaştığı için hep azalıyor. Dolayısıyla C'de hep azalma olmuştur. Diğerlerinde bir artış bir azalış olmuştur diye bileceğiz. Yanıtımız C şıkkı olacak.